Karlı dağlar karanlığın bastı mı? Nazlı yarim ayrılığın vakti mi? Ah karlı dağlar ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Ah nazlı yarim gelse yarelerim, ey olur, ey olur, ey olur, ey olur. Rabbimizin bizden yapmamızı istediği ibadetler göz önünde bulundurulduğunda namazın her gün yapmamız gereken bir ibadet olarak diğer ibadetlerin önüne geçtiğini görürüz. Namaza her gün günde en az beş defa ihtiyacımız olduğundan Allah Celle Celaluhu onu bize farz kılmıştır. Elbette böyle bir ibadetin manevi olarak faydaları olduğu gibi sağlık açısından da pek çok faydası vardır değerli kardeşlerim. Bu faydaları başlıklar halinde şöyle sıralayabiliriz. Namaz kalp çalışmasını düzenler, damarları genişletir, hücrelere esneklik kazandırır, sindirim sisteminin çalışmasını artırır, kabızlığı önler, sinirleri yatıştırır, mafsal iltihaplarını önler, hastalıklara karşı vücut direncini takviye eder. Adaleleri güçlendirir ve mafsalların hareket kabiliyetini artırır, vücudu güçlendirerek rehavetten kurtarır, beden ve zihin sağlığı kazandırır değerli kardeşlerim. Ah karlı dağlar ne olur, ne olur, ne olur.